Milattan önce 776. Yunanistan'ın kalbinde Olimpiyada tarih yazılıyor. Tribün yok, kurallar sınırlı, forma yok. Sadece çıplak bedenler, ter, toprak ve onur savaşı. İşte antik olimpiyatlar. İlk yarış stadion koşusu, 192 metre. Kısa ama ölümcül. Sadece hız, sadece cesaret. Nefes almaya bile vakit yok. Daha fazlasını isteyenlere Diaulos 400 metre, Dolichos tam 3840. Uzun mesafede bile yalnızca en dirençliler hayatta kalıyor. Gücünü göstermek mi istiyorsun? Buyur pale. Üç kez yere ser, zafer senin ama hala yetmedi mi? Pankration açık. Yumruk serbest, tekme serbest, yere vur serbest. Sadece göz oyma ve ısırmak yasak. Bugünkü MMA'in atası ölümüne mücadele. Yetenek mi diyorsun? Disk atma, cirit, isabet şart. Güçlü olmak yetmez, isabetli olacaksın. Ve zirve, at arabası yarışları. Hızın, öfkenin ve ölümün sahnesi. Toz kalkar, tekerler savrulur. Kazanan ya ölü ya kahraman olur. Antik olimpiyatlar. Sporun, efsanenin ve tanrıların buluştuğu yer. Peki sen hangi dalda tarihe geçerdin?